Arkadaşlar merhabalar. Yakın zamanda Başakşehir bölgesinde yaşanılan Ağlı My Work Europe sitesinde gerçekleşen yani kedi vahşetiyle alakalı şu an savcılık karara itiraz etti. Süreci takip ediyoruz. Biz de site sakinleri olarak ortak alanda bir buluşma ayarladık. Hani amacımız burada ses getirmek. Gerekirse biz site içerisindeki, gerekirse değil zaten bunu yapacağız. Kendi aramızda da site sakinleri olarak imza toplamış olacağız ve şahsı siteden de attıracağız. Kesinlikle sitemizde zaten bir katil istemiyoruz. Bu sürecin de takibini hem site yönetimi hem de site sakinleri olaraktan takip etmiş olacağız.